Merhaba canım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz sevgili Başak, inşallah iyisindir. Evet, senin niyetine bir bakım olacak. Neyse, hallar o çıksın, fallar deyip ben kaldırıyorum. Şöyle göstereyim. Şöyle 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 bir bakın. Ah, bir bakayım canım içine. Bak önüne bir kalp koymuşsun, düşünüyorsun. Kalbinde senin için bak orası bir kalp ama görünebilir mi burada? O kalp yani senin kalbin. İçine baktığın zaman kimi neyi görüyorsan onunla alakalı bir süreç için e, kalbinde cevaplar bulacak ve öyle karar alacak olabilirsin. Arkanda bu konu için seni destekleyen, yani bir gemi gibi düşün. Önünde kalp var tam şurada. Sen şuradasın, arkanda da biri var. Bu konu için bak heh, şöyle göründü. Bu konu için destek alacaksın. Arkanda duracak insanlar var. Yani belki senin için anlam taşıyan biri, belki senin için anlam taşıyan bir iş. E, gönlünü koyduğun bir şey. Yani kalbine baktığın zaman gördüğün şeyi hayatına alacak gibisin. Evet, yine şuraya geldiğim zaman kalpten bir birleşim doğmuş. Görebiliyor musunuz? İki insan birbirinin dengi olarak çıkmış. Huzursuzluğunuz, sıkıntınız duygusal yöndense, bakın orada o duygusal yönden olan o sıkıntı, o çatışma, o işte eşinden, partnerinden o bitmiş. Bir zıtlaşma, bir anlaşamama, bir şeylerin artık e, yani sürekli gündemi yapılıyorsa olumsuz şeylerin geçmişte sen şunu yaptın, ben bunu yaptım, sen şöylesin falan, onlar bitiyor. Sırtını dayadığın bir yer var. E, güvendiğin şeyler var. İnşallah güvendiğin şeyler seni yanıltmayacak. Zaten bak hep kalpten görüntüler, E harfi çıktı. İsminde soy isminde E harfi olan biri sana kalbini getirip veriyor. Yani bu bir teklifte olabilir. Senin kalbine göre bir teklifte olabilir. Ya da işte bir zamanla zamanla aşılacak, aşılacak bir kısıtlılık evrem var. Çünkü kalbin bu şekilde bütün olarak çıkması, sade çıkması, temiz çıkması, arınmış çıkması, kalbe huzursuzluk veren veya kısıtlayan enerjinin gitmesi anlamını taşıyor. Ve ince uzun bir ayakkabı, içinde birkaç kişi var.
Ekip olarak ya da arkadaş grubu olarak bir yerlere yolculuğunuz görünüyor. Yani hani şurada şunu kutlayalım, şurada şöyle bir kahve içelim, şöyle yapalım. iki üç kişi ailecek, belki annem baban sen gibi mesela. Çocuklarınız artık, ben çoğaltıyorum. Böyle bir yere gidiyorsunuz. Çok da eğlenceli olarak çıkmış. Hani bir e, tabanca olur ya, bu tabancadan sıktığın zaman geriye doğru çıkan şeyler var. Ama hani kurşun şeklinde çıkmamış. Kuşlar çıkmış. Sana çıkmış. Demek ki sen şimdi silah, haber demek, ses demek. Yine bir baloncuk üfleyen şey olur ya, silah sanki öyle baloncuk baloncuk, onlar hayal. Hayallerin ötesine geçeceksin. Ayağını bastığın yerde kirpi var. Bak, diken üstünde olmak, bazı şeyler için telaşlanmak, hiç öyle şey yapma. E, hakkıyla vereceğin, layıkıyla vereceğin şeyler var. Anahtar sende. Ev alacak, araba alacak veya bir durumuna, bir sıkıntına çözüm getirecek olabilirsin. Ve o silah topuklu ayakkabı gibi de çıktı ama silah gibi de. F, S, E harfi olan birinden haberi içeriyor. Sen ona bir şey haberi yolluyorsun. Gene bak burada S, T, E, C öyle harfler de var. Bu harflerin arasında bir iletişim, bir konuşma var gibi. Geri tepen şeyler olur mu? O da olabilir. Yani bu ara yani şu hamleyi yaptım, şunu yaptım ama çok uygun olmadı. Ya da şu an bazı şartlar ee, oluşmadığı için, dengelenmediği için benim de sürecim yavaş gidiyor, ağır gidiyor, uzuyor, sonuç alamıyorum diye düşünüyorsan e, kaygılanma, sıkıntılanma, her şeyin de bir çözümü vardır. Kirpide ayağın kirpide dedim. O tek ayağın kirpide, o ne? İşte diken üstünde olmak ama biraz işte şey de düşünüyor olabilirsin ama yine başlangıç zihni demek bak kirpi aynı zamanda. Başlangıç zihni. Bir şeylere başlayacaksın öyle ya da böyle. Kaldığın yerden devam edeceksin. Hayatta böyle. Yani bir şeyler bitiyor, gidiyor, olmuyor diye dövünecek halin yok. Başak Burcu güçlü insan. Arkanda zaten dev bir karınca var. Bak o da senin sırtında. Şu an bir şeyler sana külfet. Yani işinde, aşında, aşkında, ilişkinde şu an yani evet e, iyi yönleri de var ama her e, gülü seven dikenine katlanır. Bir takım durumlar sana şu an sırtında olarak çıkıyor yani. E, bu elindekiyle de o önünü açtıktan sonra işte o haberi aldıktan, o konuşmayı gerçekleştirdikten veya bir yerden geri dönüt aldıktan sonra o karıncayı sen serbest bırakacaksın. İşler yoluna girecek. Şu an karınca senin arkanda, senin sırtında.
Yani karıncayı da koruyorsun ki daha oluşmadan, daha işler yoluna girmeden buradaki şey bozulmasın. Şu bir tehdit unsuru olan bir şeyi ortadan kaldırmak da olabilir. Tehlikeli, işe yaramayan, işinizi, ilişkinizi bozacak bir şey ortadan kalktıktan sonra bu karıncayı salıvereceksin zaten. Şurada da zaten seni gösterdik. Kalp bak. Biri sana kalbini veriyor dedik. E harfi dedik. Şöyle iyice süzülsün. Hı, bakalım. Bir ağaç gibi olmuşsun bak. Elin, kolun, dalın bir işin, bir işin dallanıp budaklanmış. Ama bu yani uzayıp giden bir mesele gibi düşünmeyin yani. Bu çok güzel. Her, her dalına da kuş konmuş. Her dalına. Yani burada çeşitlenen şeyler var. Burada konuşmalar, muhabbet süreçleri, sevdiğiniz insandan böyle bir ötüşmeniz var ya. Karşılıklı muhabbet. Karşılıklı konuşma. Kalp kıran enerjiden, yorgun enerjiden çıkılıyor. Ve biri seni dağın şu tarafında, arka tarafında anıyor. Ayrı kaldığın biri olabilir. Seni anıyor, bir yere anıyor, bir şeye anıyor. Sizinle ilgili bir durumu anıyor olarak çıktı. Tek başına bir düşünceli, siz düşünen bir insan var. beş, dört, üç, geriye doğru da bir sayım çıktı. Sen bir şey için gün sayıyor olabilirsin. İşte bir yere gidecek, bir şey yapacak, gerekli şartları sağlayacak. Yani az kaldı dediğin bir şey var. Az kaldı, az kaldı dediğin, saat saydığın, gün saydığın bir yer var. E, maskeli, iki yüzlü, iki suratlı insan çıktı. Biri bu taraftaki suratı, kenardan bak, biri bu taraftaki suratı. E sen de hangisine inanacağını bilemiyorsun. Yani bu insan maskesini çıkarıp konuşsun, e, o şekilde mi sana gelsin? Yoksa şu anki maskesi senin için uygun, diğer yüzünü göstermesin mi? O da bilemiyor. O da karışık.
Bu insanın aklını dolduran birileri olabilir. Bu insan kendi aklı mantığı yok gibi devre dışı. Ee, Başak Burcu da hep kendi iradesiyle kendi hayatını sürdüren, kendi kararlarını alan, aldın mıydı da başkasının ee, gözü bir şey görmez ya Başak Burcu öyle. Ve sana bu insanın bu tarzı hoş gelmiyor. Yani biraz riyakar geliyor olabilir. Biraz ee, artık nasıl diyeyim ben, mıymıntı mı geliyor? İşe yaramaz mı geliyor? Kendi aklı fikri yok mu artık? Boş bir insan gibi mi geliyor? Orasını sen düşüneceksin. E şu, şu taraftaki suratı sana hitap ediyorsa ister konuş. Şu taraftaki suratını görürsen de zaten bu taraftakini de istemeyeceksin. Evet, böyle bir çatışma halinde de olabilir bu iş yani. Ben şimdi burayı çok yorumlarım da. Yani bu iki yönlü bir insan. Bazen kendini öyle hisseden, bazen böyle hisseden bir insan da olabilir. İlla hemen bir maske, bir işte saklanan falan şeyler, tabii onlar da girer işin içine ama kendini farklı hisseden bir insanı da söyler. Gece başka, gündüz başka tarafı. Evet canım benim. Kendinize çok iyi bakın. Yorumlarda buluşuyoruz. İnşallah yorumları bekliyorum. Çok öpüyorum. Hoşça kalın.